Merhaba sevgili seyirciler, Tefenni'deyiz. Özgür Doğan YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda Tefenni'deyiz. Tefenni Belediye Başkanı Sayın Ümit Alagöz program konuğumuz. Ee, Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizlere hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ayrıca ziyaret ettiniz. Bize böyle bir şans verdiniz.
Sağ olun başkanım. Biz de biliyorsunuz ülkemizde ve dünyayı çevreleyen bir koronavirüs salgını var. kovid on dokuz hastalığına sebep oluyor.
Evet.
Bu noktada hem bir yılını doldurmuş belediyelerimize ziyaret ederek geçmiş iki bin on dokuz iki bin yirmi arasındaki çalışmaları, ne tür çalışmalar yaptılar, ne hizmetler yaptı, onlara bir soralım dedik.
Evet.
Hı hı. Bir de koronavirüs konusunda kısa bir e, söyleşi yapalım istedik.
Evet.
Başkanım, fazla uzatmadan şunu sormak istiyorum. Yani otuz bir Mart iki bin on dokuzda bir yerel seçim oldu. Aradan bir yılı geride bıraktık.
Evet.
Bir yılda Tefenni'de neler yapıldı? Kısaca özetler, özetleyebilir miyiz?
Tabii. Yani iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra da tam da bir yıl oldu. Bugün bir yıl bir gün, birinci gündeyiz. Ee, bu zaman zarfında seçim öncesi vaatlerimizden e, yola çıkarak işte güneş enerji santralimiz vardı. Onu yerine getirdik, onu bitirdik. Yine e, altyapı çalışmalarında yol kaldırım çalışmalarına devam ettik hızlı bir şekilde. E, büyük projeleri özellikle bu seneye saklamıştık ama işte malum koronavirüs muhabbetinden dolayı maalesef e, biraz gecikmeli gideceğiz gibi gözüküyor. E, onun haricinde e, yine e, sosyal projelerde işte bisiklet yolları, şehir içi bisiklet yollarını komple e, yaptık. E, vatandaşımızın hizmetine sunduk. E, yani buna benzer şeyler şu anda tek tek e, bunları sayarsam bayağı da uzun sürer ama e, ama dediğim gibi e, özellikle son üç haftadır malumunuz e, tüm işleri unuttuk diyebilirim.
Evet. Evet.
E, dünyayı saran bir virüs maalesef ülkemizden de uzak duramazdı.
Evet. Evet.
E, bir şekilde girdi. Mücadele ediyoruz.
Peki başkanım, e, koronavirüs konusuna gelirsek zaten e, ülke olarak da, dünya olarak da, insanlık olarak da moraller bozuk.
Evet.
E, bu salgından dolayı insanlar birçoğu, hatta dörtte üçü eve kapandı.
Evet.
Mecbur çalışmak zorunda kalanlar da sahada çalışıyor. Sizin gibi belediye, yani sizin bünyenizde çalışan belediye personeli olsun, belediye başkanı olarak yardımcı olsun, ekip olarak siz de sahadasınız.
Evet. Evet.
Yani evde kalmıyorsunuz, mecburen sahadasınız, siz de bu risk altındasınız. Kolay değil. Bu yüzden de size ayrıca teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ve kolaylıklar diliyorum başkanım. Ee, koronavirüs salgınına karşı e, Tefenni Belediyesi olarak ne tür tedbirler aldınız başkanım?
Tabii e, ülkemizdeki ilk vakayla beraber e, tüm belediyelerde olduğu gibi, tüm yerel e, bölgelerde olduğu gibi bizde de e, hareketlenmeler oldu.
Evet.
Tabii ilk yaptığımız şey e, kıştan çıkıyorduk. E, ilçenin baştan sona e, temizlenmesi oldu, yıkanması oldu. Teker teker tüm caddeleri, kaldırımları, vatandaşların genel olarak yoğun e, hareket ettiği bölgeleri yıkayarak hemen akabinde dezenfektasyon yaptık. E, ve dezenfekte çalışmalarımız hala devam ediyor. Her gün e, iki arkadaşımızı görevlendirdik. Bunlar e, tüm e, bankalara, işte vatandaşın genel olarak toplu olarak gidebildiği yerlerin tamamına, iş yerlerine dahil olmak üzere dezenfekte ediyorlar.
E, yine el dezenfektanlarını e, sadece belediyemiz değil tüm kamu kuruluşlarına hem cihazlarıyla beraber temin ediverdik. E, emniyetimizle, jandarmamızla, kaymakamımızla e, ortak bir çalışma yürütüyoruz ve e, iyi götürdüğümüzü de düşünüyorum. E, bunun yanında e, yine e, e, bu e, dün itibariyle e, bir kendi içimizde Hıfzı Kurulu kararıyla on bir maddelik e, esnaflarımız için e, bir zaruri, zaruriyet listesi hazırladık. Bu zaruriyet listesi kapsamında e, tüm işyerlerimize el ve ayak dezenfektasyonu olmaksızın açmamaları gerektiğini ve açamamalarını e, söyledik ve her birini imzalattık bunları. Ee, yine e, tüm işyerlerimizde bir sandalyeden fazla sandalye olmaması gerektiğini, içeride bir oturma safhasının ve toplumsal birleşmenin olmaya, olamayacağını e, belirttik. E, yine e, ikramın olmayacağı, çay, kahve ikramının artık e, şu safhada olamayacağını belirttik. Dediğim gibi buna benzer on bir tane maddelik e, bir Hıfzı Kurulu kararıyla bugün e, yürürlüğe soktuk. Hatta e, dün itibariyle bir gün e, tüm işletmelerimiz ara vermişti. Evet. E, biz bir tavsiye kararı aldık bir gün açmama hı hı. gibi. Bu zaman zarfında biz de hazırlıklarımızı bitirdik. E, sağ olsunlar tüm esnaflarımız buna riayet etti. İstisnasız. E, bugün itibariyle tekrar herkes işinin başına döndü ama dediğimiz kurallar çerçevesinde ve e, sağ olsun herkes bu işte duyarlı. Evet. E, özellikle ilçe halkıma e, çok teşekkür ediyorum. E, belki bölgedeki en duyarlı e, e, ilçe diyebilirim, halk olarak söylüyorum. Çünkü e, bu işi ilk duyurduğumuz andan itibaren altmış beş yaş üstü olduğu gibi altı da neredeyse eve kapandı. E, kolay değil. E, yani ben bile çocuklarımla e, çocuklarıma bazı şeyleri izah etmekte zorlanıyorum. Özellikle küçük çocuğu olanlar çok zor.
Evet.
E, ihtiyarlar ve orta yaşlar bu işi anlayabiliyor ama beş yaşında bir oğlum var mesela. Dün gece en, en son on bir buçukta dışarı çıkarmak zorunda kaldım. E, yani zaman zaman hakikaten böyle dayanılmaz noktalara geldiği de oluyor ama e, bu süreci ancak bu şekilde atlatabiliriz. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Peki başkanım, ilçede bu salgın e, haberleri duyulduktan sonra e, ne tür hizmetler verdiniz?
Evet.
Mesela örnek vermek gerekirse yaşlı vatandaşlarımız var, evden çıkamayan ve çıkması yasak olan vatandaşlarımız var.
Tabii. Evet.
Kronik hastalığı olan vatandaşlarımız var. Bu tarz vatandaşlarımıza ne tür hizmetleriniz oldu?
Şöyle, e, tüm Türkiye'de olduğu gibi bizim de e, kaymakamımızla beraber bir sosyal vefa grubumuz var. E, Bu sosyal vefa grubuna her şeyden önce hemen e, belediye olarak yedi araç ve e, yedi asil yedi yedek olmak üzere on dört personel tahsis ettik.
Evet. Evet.
E, belediye e, ambulansımız sağlık hizmetlerini hastane başhekimimizin emrine tahsis ettik. E, ve e, gün boyunca e, muhtemelen e, hiç kimsenin ihtiyacını yarıda bırakmadan gece on ikilere kadar, birlere kadar her türlü ihtiyaçlarını e, gördürtüyoruz. E, bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. E, Ve yine e, yine yerel esnafımıza teşekkür ediyorum. Özellikle sebze meyve satan. Evet. E, onları pazar yerine yedi yirmi dört açık olabileceğini, kullanabileceklerini, bedelsiz kullanabileceklerini söyledik. Sebebi de çarşamba günleri olan Tefenni pazarının bir yoğunluk oluşmamasıydı. Evet. Ve nitekim sağ olsunlar halkımıza duyarlı davrandı ve hakikaten bugün çarşamba e, bir duyarlılık yok. Yani bir duyarlılık var, daha doğrusu bir kalabalık yok, bir evet. yoğunluk yok. Bu da bizim aradığımız şeydi. E, Bunun yanında e, yine e, ilçemizin girişlerine bir dezenfektan geçidi yaptık. Tabii kendi ilçemizde bizi kendimizi izole etmek tek başına yeterli değil.
Tabii.
E, neler yapabileceğimizi düşündük. E, ilçenin iki ana girişi var. Diğer girişlerini kapattık bugün itibariyle. İki ana girişten başka bir yerden girilemiyor. E, buraları bir dezenfektan geçidi yaptık araçlar için. Çünkü metalin üzerinde bu virüsün daha fazla yaşadığı tespit edilmiş. E, böyle olunca araçlar da metal. E, dolayısıyla e, araçları dezenfekte etmeden salmıyoruz ve e, her giren aracın içerisindeki e, şoförü, yanındaki e, vatandaşların ateşlerini ölçüyoruz. Herhangi bir vaka olduğunda da hastanemizde, başhekimimizle iletişime geçerek gerekli müdahaleleri yaptırıyoruz.
Bu dezenfektan e, cihazı siz kendiniz mi ürettiniz?
Tabii kendimiz ürettik. Yani belediye, tamamen belediyemizin icadı. Sağ olsun belediye personeli o konuda tekrar huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ee, büyük bir özveriyle sabahlara kadar çalıştık. Yani yirmi dört saatlik bir iş bu.
Evet.
Ee, bunu yapabilir miyiz?
Nasıl çalışma prensibi var başkanım?
Çalışma prensibi aracın girişinden yaklaşık yirmi metre önce aracı sensör vasıtasıyla tanıyor. Araç girerken sağlı ve sollu olarak bütün aracın her tarafını kapsayacak şekilde dezenfektanı püskürtmeye başlıyor. Aracın tamamı dezenfektan püskürtülerek çıkıyor oradan dışarıya.
Anladım. Ya bu şekilde de e, aracıyla vatandaş e, varsa herhangi bir şüphe veya korunmuş oluyoruz yani otomatikman.
Evet. Tabii. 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 En azından yüz, belki yüzde yüz değil ama yapabileceğimiz maksimum şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Peki başkanım, e, kiracılarınız vardır büyük ihtimalle, belediyenin kiracıları.
Evet.
Bu noktada bir e, uygulamamız oldu mu?
Tabii e, biz üç ay boyunca hiçbir şekilde e, kira talep etmeyeceğimizi belirttik ki, ki bununla alakalı kararlarımızı aldık encümenden.
Evet.
E, bunun yanı başında e, yine e, su parasında, e, emlak vergisinde hiçbir şekilde nerede tahsilatımız yok. Sadece kartlı sayacı geçen vatandaşlarımız vardı. Biz geçtiğimiz yıllarda kartlı sayacı geçmiştik.
Evet.
Bundan dolayı e, tabii yine yoğunluk oluşmasın diye cumartesi, pazar e, yedi gün e, belediye tahsilat servisimiz açık kartlı sayaçları doldurabilmek için. E, o konuda da aralıksız. Yani şu an tatili unuttuk. E, yani belediye personeli yaklaşık iki haftadır e, neredeyse yedi yirmi dört çalışıyor. E, vatandaşlarımızın tüm isteklerini dışarı çıkarmadan çözebilmek için.
Anlıyorum başkanım. Peki e, buradan e, Tefennili vatandaşlarımız olsun, başta Tefennili vatandaşlarımız olmak üzere e, bir mesajınız var mı halkımıza?
Evet. Tabii yani e, sadece Tefenni vatandaşlarımız değil, e, tüm vatandaşlarımıza mesajım.
E, evet, hep söyleniyor, belki klişe oldu ama e, bu virüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değil mutlaka. E, yapacağımız tek şey kendimizi bir müddet izole etmek. Evet, biliyorum çok zor. Ben de insanım, ben de anlıyorum. Aynı e, bunaltı belki bana da geliyor. Ben de hissediyorum. E, ilçemi sessiz sedasız sokaklarda kimse olmadan görünce benim de moralim bozuluyor ama e, biz buna birkaç hafta veya bir ay katlanamazsak maalesef bu virüs birçoğumuza bulaşacak ve daha sonra daha çekilmez sıkıntılar ve acılar yaşayacağız. Dolayısıyla e, bir müddet daha dişlerini sıksınlar ve evde kal çağrılarına uysunlar. Biz onlar için dışarıdayız. Bütün personel onlar için dışarıda. Kaymakam Bey sağ olsun, genç, dinamik bir kaymakamımız var. yedi yirmi dört sürekli irtibat halindeyiz. O dışarıda, emniyet teşkilatımız dışarıda, sağlık personelimiz dışarıda, jandarmamız dışarıda. E, tüm bunların bu özverili çalışmalarını lütfen boşa çıkarmasınlar. Onlardan tek ricamız, biz onlar için her şeyi yapmaya hazırız. Yapıyoruz da. E, ikinci bir duyuruya kadar lütfen evlerinden dışarı mümkün olduğunca çıkmasınlar.
Zaten siz de hem yaşlı olmak üzere birçok Tefenni halkına hizmet etmeyi sürdürüyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu noktada da Tefenni halkı adına ben de teşekkürlerimi sunuyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay bir iş yapmıyorsunuz. Biz de biz gazeteciler de zor bir iş altındayız.
Evet. Allah size de kolaylık versin.
Sağ olun başkanım. Yani kolay değil. Hepimiz aslında aynı gemideyiz.
Evet.
Bu noktada duyarlı olmamız lazım.
Aynen.
Vatandaşlarımızın duyarlı olup bu süreci hep birlikte atlatacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bu noktada başkanım bizi Tefenni Belediye Başkanlığı binasında makamımızı ayırmadığınız için, sorularımızı yanıtladığınız için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah bir sonraki programımızda bu kovid on dokuz hastalığından ve salgınından kurtulmuş olarak e, buluşuruz.
Kurtulmuş olarak. Evet. Sadece icraatları konuşuruz inşallah.
İnşallah, inşallah başkanım.
Yani inşallah. İnşallah.
E, müsaadenizle veda etmek istiyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Evet e, seyircilerimiz, izleyicilerimiz, e, Tefenni Belediye Başkanımız Sayın Ümit Alagöz e, sorularımıza yanıt verdi. E, İnşallah bir sonraki programımızda görüşürüz. E, evde kalın, hoşça kalın.